Bizi o kadının eline bırakmayacaksın anne, değil mi?
Annem bizi ne zaman bıraktı Kiraz?
Güneşi bir görelim de kız. Ondan sonra alıp gideceğiz, merak etme.
Yok, o iş öyle değil. Kanun var, nizam var. Çocuklar benimdir.
Ya şimdi şurada söylenecek laf mı? Bir sus.
Bu cennet kadın nasıl bu kadar çabuk öğrendi? Ha? Söyledin değil mi? Tutamadın kendini.
He. Aradım ben söyledim. Kendi kızı değil mi? Duymuş bir yerden.
Telaş etmenize hiç gerek yok. Oğlunuzun durumu gayet iyi.
Oğlunuz mu?
Ne?
Oğlunuz mu?
Herhalde bir yanlışlık oldu doktor bey. Biz Güneş var ya, sarı kız. Yani onu soruyoruz.
He he, onun için sarı civciv.
Tamam, ben de Güneş'ten bahsediyorum zaten. Korkulacak herhangi bir şey yok. Kerata gayet sağlıklı.
Yok yani şimdi Güneş kızdır ya, yani oğlan değil.
Birazdan hastanızı çıkaracaklar. Geçmiş olsun.
Bir dakika, bir dakika, bu şimdi
Doğru söylüyor.
doğru mu söylüyor?
Kardeşin Güneş erkek.
Ya siz beni çıldırtmak için yemin mi ettiniz?
Bu akbaba onu da elimden almasın diye sakladım.
Hala. Anam bu kadının her şeyi yalan. Baştan aşağı yalan. Ya onca sene bizi nasıl kandırdınız ya? Aha devleti bile dolandırdınız. Tüfey sana! Hey lanet olsun, lanetler yağsın başından aşağı.
Oğlum beni affet.
Senin nereni affetsin? Seni Allah affetsin.
Oğlum ben kimsesizdim. Cahildim. Şimdiki aklım olsa, şimdiki aklımın gücü olsa bu kadın seni benim elimden alabilir miydi? Vermezdim.
Ben hiçbir evladımdan vazgeçmedim. Kendimce korumaya çalıştım. Seni susarak korumaya çalıştım. Güneşi saklayarak. Ama hiçbirinizden vazgeçmedim.
Hele vazgeçmedin de ne halt ettin?
Sus. Susun hepiniz. Ya susun!
Güneş, annem iyi misin? Oh kuzum.
Ne?
Açıyor mu bir yerin anneciğim?
Anam bunların hepsi yalan dolan baştan aşağıya. Yeter ya! Panayıra çevirdiniz burayı. Hadi yürüyün. Yeter gayrı ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Bırak! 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 Kiraz! Anne! Kiraz annem! Annem! Annem kurtar bizi!
Ne diretiyorsun ha?
Bırak! Bırak!
Nasıl olsa alacağız kardeşlerimi, anladın mı?
Nerede alacaksın? Mahkemelerde sürüm sürüm sürüneceksiniz. Yaz gelsin yonca bitsin.
Sen var ya yapayalnız öleceksin biliyorsun değil mi? Yapayalnız öleceksin. Çünkü hiç kimsen yok. Benim çocuklarıma muhtaçsın. Ama onlar bir gün benim yanıma gelecek ve sen yapayalnız öleceksin. Bırak!
Cennet kadın. Ya cennet kadın.
Kızım bırak!
Yürü hadi evine.
Bırak çocuğu!
Ana haydi.
Bu yaptıkların yanına kâr mı kalacak sanıyorsun ha? Kanun var, hukuk var. Hapislerde çürüyeceksin sen.
Asıl siz kendinizi nasıl kurtaracaksınız onu düşün. Koskoca devleti kandırdınız be. Erkek çocuğunu kız yaptınız ya. Ya ben sizi şikayet edersem ne olur? He? Hepiniz hapislerde sürüm sürüm sürünürsünüz.
Ya ana haydi. Haydi.
Senin de mi kalbin taş oldu ha? Senin de mi kalbin taş oldu? Bırak! Kiraz! Anne bırak! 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 Yapma! Anne! Anne bırakma bizi ya! Yapma itme! İtme oğlum itme yap! Güneş! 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 Anne! Korkma anne! Güneş! Korkma geleceğim ben! Geleceğim!